Olamaz.
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LCS WARWİCK. Bugün sizlerle birlikte Esnek'te 5 kişi girdiğimiz oyunun kaydını atacağım. Bir yandan da Warwick'i anlatacağım. Öyle oynuyoruz işte. Az önce bir gank attık. Gank'ten pozitif çıktık. Yalnız ben ormana geç başladım. Bu da benim negatifim oldu. Şimdi Mid'de Dodo var. Onun da YouTube kanalı var. O gün Demirci'nin kuzeni. Açıklamaya onun da linkini koyarım. Oradan bir destek çakın. Dodo bir selam ver kanki.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Dodo.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
<laughs> Dodo karşında ne var kardeşim senin?
Yorick var kardeşim. O yüzden Yorick'i yedik, adam güzel yürütüyor.
<laughs> Sen rahat ol kardeşim. Ormanda ben varsam seni kimse dürtemez.
Ya Yorick.
Aha! Kanka yapma!
Hayır, öldüm ki, öldüm ki ya.
Öldün öldün ya.
Allah kahretsin ya.
Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam? Beyazlara bürünmüşsün, elinde alsan. Hiç hoş mu hocam dedim.
Hakikaten yorik kanka.
Kanka lane'e geç gittim ya, bir de yarı canla gittim, o yüzden öldüm.
Boş ver kanka. Ya, kill sende de değilim şu an. Kill sende diyecektim de.
Öyle değil.
Kanka kaç levelsin sen?
Abi bunun ama stun'ını
Girsene. Puştu ya. Oo CTR 6 falan basıyor bu.
Bassın bassın. Birazdan karma yapacağım kendisini.
Yasuo.
Ya.
Ha Yasuo AFK.
Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, görüyor musun? Nasıl kaçıyor?
Bak bak geldim ona, geldim. Gel kanka. Yetişemedin.
Hayata da geldi. Oynayacağım oraya. Kaldırdım onu havaya.
Çok güzeliz be.
Dodo yaptık bunu Dodo.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmedim. Çok güzel.
Dodo it Dodo.
Vallahi çok güzel oynadık kanka orayı.
Vallahi çok iyi oynadık. Abi bu adam daha 3-4 aydır rol oynuyor ha, ona göre.
Onun da altını çiz. Çiz onun da altını.
Kesinlikle. Oyuncuyum diye gezinmeyin ortalıkta.
Ne diyorsun lan sen gevşek? Ne konuştun lan amına topu?
<laughs>
Bak şimdi kanka 6'yım ya. Bir ulti tutuyoruz bunu, sonra öpüyoruz. Gel kanka.
Kanka o kule altından çıkmıyor ama.
Yok görüyor zaten. Aha.
Attım ultiyi buna.
Baba karısını sik, karısını.
<laughs>
<laughs> Dodo soloda neler oluyor Dodo. Geliyorum lan soloya, dive'layalım onu.
Nasıl kudurdu bak nasıl.
<laughs> İttir ittir gel. Keselim şunu. İlk vuruş yap, ilk vuruş yap. Tamam. Hop. Emcükledim. Dodo vur Dodo.
Öldü o. Çok güzelsin. Çok güzel. Ölme lan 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 lan.
Mide geliyor, mide geliyor.
<laughs>
Ekko mide geliyor.
Öyle arkadaş.
Gelsin.
Ah be!
Gelsin o kesin gelsin.
Çok iyisin.
Helal lan Dodo. Ananı satayım be. Yaptın. Çık kanka çık. Of.
Nereye gitti lan bu?
Halal olsun dayı oğlu.
Uf erkek.
Hayırdır oğlum ya. Hayırdır ya.
Abi diyorum ya, adam yapıyor bu sporu.
Gelse gel Allah aşkına gel bir dakika gel.
Diyor işte bak, bir daha tilt edeceğiz onu iyice. Kırmızın da var ya zaten. Geldim kanka. Go.
Yeter lan yeter! Yeter!
10 numarası. Ölme yine. Ölme. Of.
Ananı satayım ya.
Ay ya abi sen.
Ben ya gusülsüz gelmişim var ya.
Ölme sen çok öl. Neyse kışkırtma kışkırtma.
<laughs> Geldim.
Gel gel bu da gel gel. Nasıl kaçırdı?
Karısını kes, karısını.
Oy!
Dodo dive dive.
<laughs> Kanka canım yok tuttum ben.
Dodo ne yapıyor bu? Erkekleşmiş bu ya.
Kestin onu kestin kestin ben öldüm.
Helal sana be.
Erkek bu ya.
Ölme oy.
Dodo yakacağız Dodo.
Ne oldu lan? Geberdin lan.
Öldü lan.
Karım oldun lan. Karısı oldun lan. Devenin.
Karını da kestik lan yaz kanka.
İki tane kocan var lan. Karını da kestik lan.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Dodo devam et Dodo. Sen kimi havaya kaldırıyorsun oğlum? Dodo keseriz, hepsini keseriz Dodo. Dodo girme girme. Ultim var, 9 saniye bekle bak, sikeceğiz belasını bekle.
Tamam.
5 saniye. 4 3 Ekber. Ananı seveyim. Güzel.
Kule altında ulti aldı manyağa bak.
Helal lan. Çekil lan, bloklama lan, bloklama lan. Allah cezanı versin ya. Çek şunu.
Yok olmadı. Allah.
Q'ya bak. <laughs> Batıkan abinin Q'su beni benden aldı.
Vay amına koyayım.
Dans et kanka, dans edelim bir etrafında. Selfie çekindim gittim amına koyayım.
Kanka o kadar hızlı kestim ki yani selfie çekmeye vakit olmadı, kusura bakma.
Vallahi ya dedim bir selam vereyim. Yörük şey Yörük diyorum. Birini alsan onların içine. İçine alsana birini. İçine al kanka.
Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan?
Bu arada gir aralarını al kanka sen. Gir al. Al şunu al şunu al şunu al. Al şunu al şunu. Dayı oynayın oraya oynayın.
Al bir ejder, al bir ejder. Ben var 3 tane mi?
3 tane var.
Of of. Abi, abi dur abi. Abi. Reportlayın şunu amına koyayım.
<laughs>
Kanka gel dive dive. Şuradan canını yenile. Gel gel.
Ultin de var gel. 10 numara oyun
Hadi gençler. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Dağlardan dağlara. Vur! Yorick var burada bir yerde, Yorick. Ghost basmış gidiyor ama.
Gidiyoruz şimdi. Kanın yerde kalmayacak.
Bak şimdi bak. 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 Fail izle bak şimdi bak. Hop. Işınlandım, gördün mü?
O ne ışınlandı?
Bak bana şekil şukul yapma. Benim canımı kullanmıyorum zaten flash'ı. Gel. Gel gel. Buraya gel. Oyna. Oyna. Erkekler ya. Lan ölüyorum lan. Üfle üfle üfle.
<laughs>
Bir canlı ulti attım orada gördün mü?
W'su var kanka. Kesmiştir onu belki. Kaysa yap erkeklik. Helal. O seni öper ama kanka.
Ultisi var ya, keser. Oy var ya, bu var ya.
Dodo.
Helal lan.
10 numara hareketti kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Bunu da keseyim bak bu canla.
Bak. Kanka dur, ultim var ultim.
Abartma kanka.
Bas şuraya, bas şuraya.
Bak bak geliyor.
Bas kanka. Atlayacak mesafe olmadı ya. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Dağlardan dağlara. Dur abi bırak, nereye gitsin? Kes lan şunu. Şunu kes lan. Kes. Hocam. Hocam. Ananı satayım, bir daha dalga geçme. Ben dalga geçince ölüyorum abi ya. Bak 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 bak. Allah.
Oluyor ejderi.
Hızlı bey.
Ejder al. Aa geliyor geliyor. Ekko geliyor. Arkanda Ekko var.
Gelsin.
Geldim.
Ejder alın ya, ejder alın, ben Yasuo'yu keseceğim.
Geldik kaç.
Tamam.
Selam.
Doğan izliyor mu Doğan?
Ama bu ejder beni keser ha.
Güzel güzel kanka.
Selamun aleyküm.
Bu mu kesti seni?
Keser mi? Geleyim tanklayayım dur.
Selam.
Yo yo tamam kesememiş.
Tamam.
Aç tut oğlum. Tut. Q'yu nereye atıyorsun? Kör oldum ama. Hop. Q'sunu da doşladık. Baba oynuyoruz bu oyunu ya. Adamın aklını okuyoruz ya.
Aa sen bitirmişsin bu oyunu ya.
Aha bak bizim bey robot artistik yapıyorlar. Kanka çık geri çık. Geri çık. Gel. Dön geri. Ananı satayım. Abi kurtar beni abi. 5, 4, 3.
Tamam ben öldüm, sıkıntı yok. <clears throat>
Ne yapıyor amına koyayım?
Hocam kestim hocam. Geliyorum. Gel şöyle geç şurayı ver bana. Tamam mı? Gel şöyle.
Tamam.
Benim arkamda herkes girsin abi. Keseriz bunları zaten. Farmları it kanka.
Senle ikimiz önden girelim kanka.
Ha.
Ben ulti sen ulti.
Hadi. 1, 2, 3 bas şuraya.
Yargı dağıtırız.
3.
Koş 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 koş.
Adamın kaçacak vakti olmadı.
Ya aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç aç. Aha Yasuo. Abi benim, abi benim o benim. Ha. Bas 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 bas. Buyur lan. Oku oku karambolü. Bitiriyoruz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya da Discord'un, Instagram'ın her şeyin linkini bırakacağım. Dodo'ya da linkten ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.
Ne diyorsun lan sen gevşek? Ne konuştun lan amına koyduğumu topu?